Merhaba arkadaşlar, yine ilginizi çekebileceğini düşündüğümüz bir video ile karşınızdayız. Bu haftaki konumuz Türk kahvesinin neden kırk yıl hatrı vardır?
Belle turbando il riposo.
Videomuzun başrol oyuncusu kız isteme merasimlerinde damat adaylarını terleten mahallemizin tatlı teyzelerinin günlük raporlarını toplama bahanesi olan bir fincanın kırk yıl hatırı sayıldığı Türk kahvesi. Pek çok insan için Türk kahvesi içmek günlük ritüellerinin en başında gelir. Bazıları vardır ki kafein olmadan asla dercesine günde yedi sekiz bardak Türk kahvesi tüketirler. Çoğu görüşe göre bu insanların uzun ömürlü olmaları pek mümkün olmasa da aslında durum böyle değildir. Genel inanışın aksine Türk kahvesinin azının karar, çoğunun zarar olduğunun bilinciyle tüketilmesi durumunda insan vücuduna pek çok yararının olduğunu söylemek mümkün.
Quell'aria brillante.
Kahve tiryakileri iyi bilir. Günün yorgunluğunu atmak için bol köpüklü Türk kahvesi içerler. Bu kahve içme seremonisine bir de değerli bir dost yarenlik ederse işte o zaman değmeyin keyiflere. E ne demişler? Kahve bahane, sohbet şahane.
Uncino d'amor.
Türk kahvesinin diğer bir faydası vize haftalarının yoğun geçen gecelerinde öğrencilerin imdadına koşmasıdır. Zindelik ve enerji vererek öğrencilerin ayakta kalmalarına yardımcı olur. Ama bizden söylemesi, sadece kahve içmekle olmaz, çalışmanız da gerekiyor.
Schioppo in spalla.
Sırada Türk kahvesinin özellikle kadınların dikkatini çekeceğini düşündüğüm bir faydası var. Türk kahvesinin şeker seçildiğinde yağ yakıcı özelliğinin olduğunu biliyor muydunuz? Dahası da var. Metabolizmayı hızlandırmak, selülitlerden kurtulmak, tabiri caizse portakal kabuğu görüntüsünü tarihe gömmek Türk kahvesiyle mümkün.
Ed invece
Tabii her şey güzellik değil. Ne demişler? Her şeyin başı sağlık. Her konuda olduğu gibi Türk kahvesi bu konuya da el atmıştır. Unutkanlık, dikkat dağınıklığı, Alzheimer gibi rahatsızlıklar üzerinde de Türk kahvesinin onarıcı ve düzenleyici etkisinin olduğu doğrudur. Kahvenin yanında yapılan o kadar dedikodu nasıl unutulabilir ki?
Tuoni all'orecchio fan fischiar.
Hepimizin canı arada tatlı çeker. Hatta kimileri için bu durum pek de tatlı olmayan krizlere dönüşebilir. İşte bu kriz dönemlerinde bir fincan tarçınlı Türk kahvesi içerek tatlı krizlerimizden kurtulabiliriz. Böylece hem fazla kalori almamış olur hem de bu soruna sağlıklı bir çözüm getirmiş oluruz.
Non più
Bize fallar kapattıran, soğuk kış günlerinde içimizi ısıtan Türk kahvesinin faydaları saymakla bitmez. En iyisi siz de ben de birer fincan Türk kahvesi alalım ve diğer videolarımızı izlemeye devam edelim.
Uncino d'amor.
Stresten uzak bol kahveli günler dileriz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Narcisetto ad uncino d'amor. Cherubino alla vittoria, alla gloria militar, Cherubino alla vittoria.